Evet arkadaşlar, bugün size Null's Brawl nasıl yüklenir onu göstereceğim. Artık Null's Brawl'da oynayacağız. Böyle birazcık bir şeyler yapacağız. Başlayalım o zaman. Arkadaşlar inşallah Google'unuz vardır. Tamam mı? Google'unuz vardır. Buraya Null's Brawl Sons APK yazacağız. Yanlış yazıyorum. APK yazıyoruz. Girdi, tamam mı? Şimdi bak. Bir dakika lan. Lan oldu mu? Şimdi şu anam yanlış yere girdim. Bir dakika, özür dilerim arkadaşlar. Onun ne oluyor? Aptoide Games ne? APK yazdık. Şimdi buradan şimdi Nullsbrawl.com.tr bunlara bak. Bunlara falan bak, buna buna sonra buna. Bak APK Pro'yu isteyenler var. Bana virüs geliyor, o yüzden bunu göstermiyorum. Ay bunlara falan inanmayın. Bu zaten Nus var. Bu ne oğlum bu? Allah Allah. Şimdi bunun ilk Nus bu. Yani buna yanlış yazdım lan oğlum. Benim tablet kötü arkadaşlar. O yüzden buna tıklıyoruz. Gördüğünüz gibi. Null's Brawl özel sunucular. Tıkladık. Şimdi buradan bakın böyle bir yer gelecek. Ne de bu Null's Brawl sunuculardan sevmez. İn aşağı, in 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 in. Burayı zaten şey yapma aga. İn bakın. Bu böyle bir şey gelecek arkadaşlar. Böyle bir ekran gelecek. Tamam mı? Bu ekrandan indire basın. Reklamı atlayın arkadaşlar. İndirmek içinde başlayacak diyorlar. Null's Brawl. Bakın. Ben tekrar bakın indirdim ben. Tekrar indirmek istiyor musun? Tekrar indir diyorum. Bakın. Benim burada. Bakın burada 22 Temmuz. Ondan sonra Roblox'unki de gelecek. Bakın burada indiriliyor. 2 dakikası kaldı. Ben indirdim arkadaşlar. O yüzden sildim. Bu da böyle oluyor. Ondan sonra bakın. Böyle bir şey çıkıyor. Bilinmiyor diye bir tane uygulama çıkacak. Tamam, bunu şey yapmayın. Bilinmiyor diye bir tane bir şey çıkacak. Bilinmiyor şey çıkıyor. Onu tam aç diyeceksiniz. Bu böyle şey olabilir falan diyecek. Onları aldırış etmeyin. Tamam mı? Ondan sonra onu indirecek. Null's Brawl bu uygulama eklemek istiyor musunuz diyecek. Onu da yükle diyeceksiniz. Yüklenecek. Orada aç, ondan sonra aç düğmesi açacak. Karşınızda böyle Null's Brawl. Şimdi bu Null's Brawl neden böyle çok ünlü?
Onu bilmiyorum da zaten ben. Arkadaşlar bakın Nuuls brawl böyle. Dükkandan bakın istiyorsun savaşçıları açabiliyorsun. Bütün karakteri son seviye yükseltebiliyorsun. Bütün kostümleri aç. Bütün rozetleri aç. Bakın burada sezon kupa kutusu var. Savaş kutusu, büyük kutu, mega kutu, omega kutu. Hiper şarj falan filan var. Elmas bunu da sana vermiyor. Buradan istediğin kadar elmas çek aga. İstediğin kadar elmas çek. Çek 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 çek. Çek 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 aga çek çek çek. Bak o 120 bin elmas aldı. Tamam mı? Şimdi buradan elmasın bitti diye üzülme bakın. Buradan buna basıyorsun. Buradan buna bas. Oğlum ben ne yapıyorum? Bas bak. Olanı görüyor musun? Olanı görüyor musun olanı? Bak elmas sıfırlanıyor bak. Ondan sonra bak böyle her şeyin var. Oyunda bunu aldırış etme. Bak çünkü bak bak bak. En sona geliyor. Bak bunlar tik. Görüyor musun? Tik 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 tik. Tik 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 görüyor musun? Bak. 100 bin. Şu anda 100 bin kupası. Oyun seni böyle görüyor ama burada yani şeyde 18 bin. 100, yani kupanı yazacak. Ben burada her şeyi herkese 100 kupa yapmaya çalıştım arkadaşlar. Birazcık Nulls'a bakın, içine bakın. Benim önceki videolarımda görürsünüz Nulls'u. O yüzden. Ne kadar 5'e 5. Kenji ile girelim arkadaşlar. Bak benim izlediğim gibi yapabilirsin. Öbürkülerde öyle mesela ne bileyim nullsbrawl.com onlara falan inanmayın arkadaşlar. Virüs. Hepsi virüs. Kandırıyorlar. Virüs. O şeyde falan virüs aga. Ben onu denedim, virüs geldi ama. Hepsi virüs diyebiliriz. Oğlum ne ara? Ne? Arkadaşlar bir dakika. Arkadaşlar. Lan lan lan. Bu ne? Az. Ama ben çok kötü oynadım. Şu Mr. P'nin ultisi sıkıcı geldi de ben öldüm aga.
Magnifique!
I will carve my pain into you.
I do not seek revenge. I only seek justice.
Oyun böyle arkadaşlar. Bak, aynı Brawl Stars gibi.
You made a Behold, I brought a here bento box.
Lan oğlum, beni koru şunlardan.
Darkness can you see?
Oğlum ya. Kanki, onu da öldür be.